Αλλά ρίσε ημάς από τον πονηρό.
Fener Rum Kilisesi papazı Bartelemo Yunanistan'da bir meydan okumaya daha imza attı. Bartelemo, Bizans İmparatorluğu döneminde Konstantinopolis Rum Ortodoks Kilisesi'nin kullandığı bayrakla poz verdi. Bartelemo, sarı zeminin üzerine kılıç ve küre tutan çift başlı kartalın olduğu, kartalların üstünde taç bulunan bir bayrağı elinde tuttu.
Είναι ένα ζωτικό κέντρο.
Bu bayrak kilisenin web sitesinde Ekümenik Patrikhane'nin amblemi ve Bizans İmparatorluğu'na kadar uzanan ulusun umutlarının sembolü olan çok yönlü çift başlı kartal olarak açıklanıyor. Askeri törenle Atina'da karşılanan Bartelemo, Türkiye'nin bütünlüğünü hedef alan Konstantinopolis emelini bu bayrakla da deklare etti.
Ότι είναι πολύ απότομο.
Yunanistan'da Selanik Tabipler Birliği'ni de ziyaret eden Bartelemo, Fener Kilisesi'nin Dünya Ortodoksluğu'nun kutsal merkezi olduğunu iddia etti.
Αλλά ρίσε ημάς από τον πονηρό.
İstanbul'daki Hristiyan Rum vatandaşların dini ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlü bir devlet memuru olan Bartelemo'nun şerefine Selanik'te yemek verildi. Yemeğe Yunanistan İçişleri Bakan Yardımcısı Konstantinos Goulekas, eski Yunanistan Başbakan Yardımcısı Evangelos Venizelos, siyaset, yerel yönetim, ordu ve güvenlik güçleri temsilcileri de katıldı. Kilisenin Lozan Antlaşması'nda verilen hakların dışına çıkmaması gerekiyor. Lozan'a göre Bartelemo'nun Aynoroz'a geri gönderilerek Türkiye'de hiçbir faaliyet yapmaması gerekiyor. AK Parti hükümeti ise Bartelemo'nun faaliyetlerine imkan tanıyor.
Στις ζώπες.